Gelinler, damatlar iyice işkence gibi Saadet abla.
Nispet yapar gibi ya.
Gelecek. Gelecek.
Kemal mutlaka gelir.
Gelmeyecek.
Boşuna bekliyorsunuz. Bu nikah kıyılan son nikah olacak. Nikahımız kıyıldıktan sonra da memurumuzu göndereceğiz. Hani bilin diye söylüyorum.
Ya içimizi kıydın be. İçimizi kıydın arkadaş ya. Yeter. Mübaşşir kılıklı tamam git yürü.
Hadi ya. Bu kapıya kilit vurulana kadar buradayız. Bu nikah kıyılacak. O kadar. Sen merak etme. Tamam mı? Bu nikah kıyılacak.
Canım benim gelecek gelecek hiç merak etme.
Gelmeyecek. Gelecek.
Oğlum bir ara bakalım şu savcı nerede kalmış? Gelmesi lazım şimdiye kadar. Ha. Tamam, tamam anladım.
Amirim, bana yarım saat verin. Sadece yarım saat ya. Verin arkadaşları da yanıma. Gidelim gelelim. Ha?
Kemal saçmalama, biraz sonra savcı gelecek. Gözaltındaki nerede derse ben ne söyleyeceğim ona?
Amirim.
Gel. Amirim, bir beş dakika alabilir miyim sizi?
Şimdi geleceğim. Bu şahsı da alalım. Bu yazının aslıyla beraber savcılığa iletelim bunu.
Amirim. Dur, ne yapıyorsun?
Bırak Selim. Görme beni. Ne yapıyorsan ben yapıyorum.
Amirim, keşke sadece beni yaksan.
Selim, yarım saate döneceğim. Döneceğim diyorum Selim. Sonsuza dek kaçak halde yaşayacak halim yok. Selim. Ya beni bırak ya da ben zorla gideceğim.
Git hadi git.
Memur bey.
Evet. Gelin hanım duymasın ama bu saatten sonra gelmeyen damat gelmez.
Ne olur biraz daha bekleseniz.
Bence siz de beklemeyip gidin. İyi günler.
Ne yapacağız? Ya bekleye bekleye morali iyice çöktü. Gelmeyecek herhalde. Gidelim ya.
Baba ne yapalım?
Saadet. Dedim ya. Gelmeyecek. Evlenemeyeceğim ben.
Çekil çekil. Ya kardeşim çekil. Ya Allah'ım ya Allah'ım çekilsene arkadaşım, çekil lan çekil lan.
Saadet. Hadi ya hadi. Hadi gidelim biz. Hı? Hadi abla.
Hadi kız. Gidelim. Ha?
Saadet!
Kemal! Neden yaptın bunu bana?
Saadet anlatacağım. Bak hiçbir şey için geç değil. Heh, hadi gel.
Bak, eğer şimdi içeri girmezsek ikimiz de biliyoruz ki sonsuza kadar biter. Yalvarırım gel. Saadet, ben sana aşığım.
Hadi gel. Ya nikah memuru gitti ya.
Geçin içeri nikah masasına, doğru nikah masasına. Kim ne derse desin kalkmayın. Tamam hadi hadi. Hadi daha çok işimiz var. Aman abiler abiler dur ya Allah. Memur bey. Ya hele bir gel. Gel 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 bizim damat geldi, bizim damat geldi.
Ne oluyor kardeşim? Benim mesaim bitti.
Ya insanları mutlu etmenin mesaisi mi olur gözünü seveyim ya hadi. Yap bir babalık bize.
Kardeşim nikah dediğin iptal olur sonra tekrar kıyılır. Allah Allah.
Ya güzel abim bir gelsene sen ya, bir dinle beni. Bak şimdi sen gidersen bu nikah kıyılmaz. Yapma. Şimdi kurulmamış bir yuvayı yıkmanın alemi yok. Lütfen güzel abim hadi gözünü seveyim gel. Gel hadi ya gel.
Allah aşkına ya bırak.
Babacığım gel ya bana. Gel ya şuraya hadi. Gel gel ya gel. Gel gel gel. Çıkışta bir çay ısmarlarım, kahve ısmarlarım gel ya.